Hepinize merhabalar. Bugün sizlere şok diyetlerden bahsetmek istiyorum. Hepimiz duyuyoruz. Ee, yaz geldi, çok az zaman kaldı tatilimize ve hızlıca zayıflayalım diye tarifler paylaşılıyor. Asistanlarımla da konuştum. Onlar da bana birkaç örnek yolladı bugün. Ee, örneğin kabak sadece detoks yapmak için Yaradan'ın bize verdiği bir sebze oldu son zamanlarda. Veya bazı şok diyetler duyuyorum. Sadece günde bir tane elma yemeyi öneriyor ve bunu bir hafta ya da on beş gün yapmayı öneriyor. Ee, ve günde sadece bir elmayla başka bir vitamin, mineral almadan, hani sadece elmanın içindeki kalori ve vitamini, mineraliyle e, aslında nasıl çalışacak metabolizmamız veya bize neler getirecek, ne faydalar olacak ve hatta neler neler götürecek, biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ama önce e, bir haftada beş kilo, on kilo verecek e, ve bize tek tip besin önerisinde bulunan diyetlerden lütfen uzak duralım. Çünkü e, örneğin kas kaybı yapabiliyor böyle diyetler ve kas kaybını çok hafife alıyoruz ama kalp, e, kalp mesela bir kas ve kalbimize kalıcı hasarlar verebiliyor. Bizler böyle diyetler yapıp kilo verdikten sonra yıllar sonra bile çıkabilecek bir kalp yetmezliğiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Veya ani kilo kayıplarından dolayı kalp krizi, felçler, bazı hastalıklar geçirebilen insanlar maalesef mevcut. Lütfen önce e, diyetimiz bize uygun mu, sağlıklı mı, yeterli ve dengeli beslenmemizi sağlıyor mu? Buna odaklanalım istiyorum. E, sürekli düşük kalorili ve şok diyetler yaparak kilo vermek bundan sonraki hayatımızda bize çok daha hızlı e, verdiğimiz kiloları geriye aldıracaktır. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlığınıza çok dikkat edin. Şok diyetlerden uzak durun.